Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kendi hesabımdan sokakta bulduğumuz rastgele kişileri oynatacağız. Eğer 10 kupa kazanırlarsa onlar da 10, biz de 10 TL kazanacağız. Şimdi ilk çocuğumuzu bulmaya gideceğiz de bu park
Şimdi ne yapacaksın? Kendi hesabından oyun mu oynatacaksın?
herhalde. Bir kupa kazanırsa bir kupa alacak, 10 kupa kazanırsa 10 kupa 10 TL alacak.
Ha tamam. O zaman gidelim mi? Hadi gidelim.
Evet, ben söylüyorum ayağımı kurtarabilirsem. Aha lan çocuk. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da kayıp. Çocuklar şurada, oraya gidelim baba. Hamza burada tamirciyle başlamışlar. Oğlum kaç maaş kazanıyorum.
Evet bakalım. Evet, çocuklara anlat durumu.
Evet. Şimdi Brawl Stars oynamayı biliyor musunuz ya da oynamak ister misiniz?
Ben biliyorum ve oynamak istiyorum baya.
Tamam.
Ne yapacak şimdi arkadaşım?
O oyun oynayacak, kazanırsa bize de bir kupa kazanırsa bize de para, ona da para gelecek.
Da biz ne yapacağız? Ya ben şunu şöyle mi anladım? Herkes kaçar tur oynayacak?
Bize merhaba arkadaşlar. Ay merhaba arkadaşlar diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada çocuklar burada. Bir de araba tamircimiz Hamza burada. <laughs> Kaç kupa kazanırsa o kadar kazanacağız. Evet şimdi başlıyoruz. Hadi al.
Diyelim ben birinci oldum, 10 kupa kazandım, 10 lira mı alacağım?
Oyna, hangi istediğin karakterin.
Evet aynen.
Kabul.
Ben de alacağım.
Evet.
İstediğim ama bence Striker.
İbrahim bir tane karakter seçiyor. Karakterle oyun oynayacak.
Amber net. Ekran neden bu kadar açık koyu renkte?
Evet, İbrahim Amber'le oynuyor.
Elmas kapmaca mı?
İstediğin oyunu oynayabilirsin.
Ben çift hesaplaşma oynayacağım.
Tek oyun hakkın var.
Bari tek oyna.
Tek hesaplaşma oynayabiliyorum. Hemen her türlü yeneceğim için.
Zaten.
Piper'la mı oynayayım?
Evet.
İstediğim ama bence Striker.
İbrahim bir tane karakter seçiyor. Karakterle oyun oynayacak.
Amber net. Ekran neden bu kadar açık koyu renkte?
Evet, İbrahim Amber'le oynuyor.
Elmas kapmaca mı?
İstediğin oyunu oynayabilirsin.
Ben çift hesaplaşma oynayacağım.
Tek oyun hakkın var.
Bari tek oyna.
Tek hesaplaşmayı oynayabiliyorum. Hemen her türlü yeneceğim için.
Bence pek yani otobüs mü? Lan otobüs taramalı bu tarıyor.
Biliyorum.
Otobüs uto.
Sen karışma bir de. Evet, ilk oyuncumuz başladı.
Hadi. Şurada. Dikkat.
Bir dakika.
Dikkat şurada. Hadi suyu koyalım.
Ben Koz'la bayağı bir oynamışlığım var da.
Ne bende mi? Bu hesapta mı?
Evet. Ben yok, ben öyle değil.
Kozda. Ben takım arkadaşım öldü. Bir yardıma git.
Biliyorum. Nasıl yardıma gidebilirim? Abi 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 abi.
Bari 4 kişi kaldığında çık.
Ben alırım seni. Alamaz mısın?
İbrahim yenildi, arkadaşını bekliyor.
Panik olduğum için oynamadım.
Ya kupa kaybederse?
Bir şey yok.
Bize bir 10 TL borçlu olacak.
<laughs>
Öyle. Çık.
Ha böyle bir şey.
Lan git kaza öldü ölsünler be. Çime gir çime. Git çime gaza ölsünler.
Ben pusuda mı bekleyeceğim böyle?
Yani gitsinler gaza ölsünler.
Ömer bırak. O oynuyor. Alırım yani. Aldım. Bir şey.
Aldım. Lan. Uzaya vuruyor uzaya.
Şöyle Şöyle aldım seni.
Lan bari ikinci ol.
Üçüncü mü aldım? Üçüncü oldum.
Üçüncü. Hiç para kazanamadı. Gelin gelin bitti.
Neyse sağlık olsun değil mi? Yani.
Evet, ne yaptınız?
Kupa kaybetti.
Tamam, canı sağ olsun, artık diğerine bakacağız.
İçeride ebelemece oynamak konuşma.
Evet, şimdi sıra Amelia'da. Amelia hadi bakalım.
Uuu, iki kromatik savaşçı. Sen kromatik misin?
Amelia alırsa.
Sen kromatik misin? Evet, Amber kromatik.
Oy bu ne var?
Lan efsanevi efsanevi. Otomas oto oto.
Sen de oynayacak mısın?
Ya. Oto.
Evet, Amelia kazanacak gibi duruyorsun.
Mehmet konuşma ya. Veletlerin oyunu diyorsun.
Kendi hesabım bağlı mı?
Yok yok, buradan oynayacak. Bu hesap oynayacaksın. Bu kanala da abone olmayı unutmayın Koza.
Hadi abi.
Ya hesabın adını ver bana.
Abi 23 bin kupadayım ben. Çok kupadayım.
Oo, bak göreceğiz.
Savaş topu girerim ben hemen.
Hesabını.
İstediğini oynayabilirsin.
Haritaya da bakmam lazım.
Hesabın Gmail'i ne?
Ha?
Hesabın Gmail'i ve posta kodu ne?
Sen kazan da oynamazsın ya.
4 kişi.
Evet, Amelia kazanacak gibi duruyorsun.
Ben lan 4 kişi değil. 4.
Amele kazanır.
Hesaplaşma net para kazanıyorum.
Öyle. Öyle. Kanka ben sana istek atarım.
Ya.
Abi bize at. Tamam atarım size. Öyle gidiyorum. Ver. Kaybettin mi? Ver.
İkinci oldum. 7 liramı alabilir miyim bekle?
Ver. Ver.
Bana da 7 lira geldi canım.
Evet, kaç lira kazandın?
7.
7.
Bakayım.
Ver.
Ben de 7 TL kazandım.
Oo, aferin, süper.
Ben oynuyorum.
7 lirasını verelim.
Bu ne? 20 TL var burada. Evet arkadaşlar, 7 TL'mizi veriyoruz.
Amelia tebrik ederiz seni.
3 liramı daha alabilir miyim?
2 2.
Ha. 7 lira. 1 liramı daha alayım.
Arkadaşlar sıra İsmail'de.
İsmail gel.
İsmail.
İsmail gel bakayım.
İsmail kendi seçsin, kendi seçsin.
Ben sana bir karakter öneririm var burası.
Evet, sıra İsmail'de.
Ben sana güveniyorum.
Hadi İsmail.
Hadi İsmail.
Tek hesaplaşma.
Yaparsın.
Tek hesaplaşma oyna.
Bakalım İsmail ne yapacak?
Mutluluk yapacak. Ben de niye aksesuara basıyorsun diye
Abi aksesuara basmıyorum.
Evet.
Karışma. Hayır tamam.
Ne uyarı vereceğimize ne yapar?
Belki kaçarız
Vallahi sanki
Ömer bir dur, ne oynuyor oğlum? O oyun oynama, o oynuyor. Şimdi biz video çekiyoruz.
vallahi bana beni.
Evet, İsmail oynuyor şimdi.
Allah aksesuar var ya.
Abicim
İsmail bir kamerayı kapatma.
Kamera sonra kalmış. Bir şey olmaz, oyna oyna. İsmail iyi gidiyor.
İsmail hangi karakteri seçtin?
Ben.
Oğlum bir dur ya. Şimdi oynuyor.
Lu. Aa 8 bir alırsın.
Kendi kanalını kendi kadar oynuyor.
Elin Lu var.
Tamam.
Bu adam iyi oynuyor. Ay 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 öldü. Aa, dördüncü oldum.
Aldın mı kupa?
4 kupa kaybettim. Dördüncü oldum. 4 kupa kaybettim.
Ya. Evet arkadaşlar, sıra Mehmet'te.
Bakalım Mehmet kazanacak mı? Mehmet, kaç kupan var senin kendi oyununda?
Benim 23.000 kupam var.
Oo.
Kupa kasmayı seviyorum.
Mehmet iddialı.
Bana bir ara hesap verecektin o da ya. <laughs>
Ben tek hesaplaşma gireceğim. Haritaya da bakayım.
Otun arasına pusu.
Evet.
Burada ben havacı almak istiyorum.
Tamam.
Başlattım.
Mehmet iyi gidiyor gibi. Bu işten anlıyor.
Evet.
Evet anladım. Bana bir ara 19 bin lira.
Vallahi 8-9 kupa falan kazandım.
Ben olsam saklanarak kazanırdım.
Ben de.
Tek hesaplaşma. Burada bir Byron var. Byron.
Ömer gel. Bir tane bir gel.
Çok iyi oynadı. O gitti gitti.
Bu arada acayip iyi oynuyor.
Gitti o gitti, tamam.
Stu alırsın şurada.
Tamam, onlar kazandığı kadar ben sana para vereceğim. Hadi.
Abi sen para çıkması güzel bir şey mi?
Evet. Çocuklar eğleniyor. Gidiyor hadi. Gel gel gel. Gel buraya gel. Sen Mehmet'in yanında dur.
Abi eğleniyor mu?
Abi çekeyim mi?
Oyna gel. Hadi.
Yapıyorsunuz. Burada Tara var. Tamam, Tara gitti. Süper aldım.
Vallahi mükemmel abi. Öyle kolaydı ki 3 saatte öldürdüm.
O hesaplaşma. Mehmet hesaplaşmaya kaldı. Ona 8 lira garanti değil mi şimdi?
Vallahi ayakta.
Tek yüküm var 9 10 yüklü adama böyle.
7 lira. Ya yüküm yok ki.
Olsun olsun olsun.
Ulti ulti nakamoto.
Aldı ya.
Evet, canı sağ olsun.
Kim?
Evet, canı sağ olsun.
Kim biliyorum ki?
Kaç aldın?
8.
Oo, çok iyi. Mehmet, tebrik ediyorum seni. Ömer.
Ben niye? Evet arkadaşlar, Mehmet kazandığı için 800 TL vereceğiz.
Ömer para verirken biraz üzülüyor gibisin ama senin kanalın, senin videon bu.
Sinir etmezsen ben sevinirim.
Tamam. Tamam, sinir etmiyorum seni, hadi.
Baba, baba.
Para kalmamış para. Evet arkadaşlar, şu an veriyoruz ama.
Mehmet, tebrikler. Senin adın neydi? Yakışıklı.
Mehmet.
Benimki İbrahim.
İbrahim, artık bir dahaki sefere. Tamam.
Hadi ben
Tamam abi.
Biz haftada böyle bir tane video çekeceğiz.
gidiyorum hadi.
Haftada.
Tamam. Yani tutulursa 2 güne bir.
Her hafta oynama şansımız var yani.
Yani hep size gelmeyiz ama denk gelirseniz geliriz. Parka gideceğiz. Şuradaki parka.
Arkadaşlar siz bence bu videoyu tutun. Bayağı da bir beğeni ve like alın. Daha çok gelsin.
İbrahim de o kadar oynasın, bedava paraları cebe göndersin.
Evet, doğru diyor.
<laughs>
İbrahim eğer çok like alırsa bir daha yapacağız.
Tamam.
Tamam. Büyük ihtimalle hafta içi bir daha yaparız.
En fazla kaç olur?
Biz vallahi paraları bölüştük.
Tamam. Tamam.
En fazla kaç olur? Çünkü biz en iyileri. Arkadaşlar siz de istiyorsanız yani. Bence istersiniz. Biz de isteriz.
Evet.
İsteyen ne? Onlar da istiyor çünkü para kazanacak.
Çok like gelirse ve izlenirse aynen bir daha yapacağız. Haftaya bir daha yapacağız.
Çok like gelirse bir daha yapacağız.
Evet.
Parka gideceğiz. Parktaki çocuklarla yapacağız. Tamam.